Herkese selamünaleyküm arkadaşlar diyerek giriş yapıyorum Solid Hocam kanalımızdan.
Trial version.
Ve sizden gelenler videomuzun 10.suyla birlikteyiz. Güzel bir video oldu. Aslında olacak daha doğrusu, öyle diyeyim ben sizlere. İkinci kere çekişim çünkü birincide ses kaydetmeyi unutmuşum.
Trial version.
Tekrardan bazı ayarlar değiştirdiğim için vesaire vesaire. Neyse, kısa da uzundan kısaya gelecek olursaksa eğer şimdilik çizimimiz bu.
Trial version.
Görmüş olduğumuz gibi bir tane kol tutama, çekmece tutama diyebiliriz.
Trial version.
Çok şey de kullanılıyor. Bu cağ kebapların, cağların başına takılan şey olabilir. Çok vesaire vesaire, uzatmadan ben geçiyorum çizimimize.
Trial version.
Bunu tek çizimde şey edeceğiz. Tek işlemde döndürerek kat oluştur diyeceğiz ve bitireceğiz.
Trial version.
Şimdi ön düzlemde çizim açtık. Çizgimizi çekiyoruz. Çektik. Bakalım kaçmış?
Trial version.
125. 125. Tamam, şimdi dur, şimdi şunu bir aşağı çekelim.
Trial version.
Şimdi şekilin yarısını çiziyoruz. Önce ölçüleri verelim, ondan sonra sıkıntı çıkmasın.
Trial version.
Civciv olmasın. 11. Bak şimdi o 22 yarısı 11, 16 yarısı 8.
Trial version.
Tamam. 15 10. 15 10.
Trial version.
Tamam. Şimdiye kadar yaptıklarımız tam tanımlı. Şimdi buradan sonraki bütün işlemimiz bunlara dayalı. Buradan bu
Trial version.
böyle bir şey. Bir de böyle bir şey.
Trial version.
Şunu şuraya bir çakışık yapalım. Unutmadan onu yapalım. Şimdi bunu buna teğet ve bunu da buna teğet diyoruz.
Trial version.
Şimdi geriye kalıyor ölçü vermek. Neymiş? 28, 92, 7. Şu 28,
Trial version.
92, 92 ve bu da 7.
Trial version.
Şimdi bakalım ne ölçüsü vermişiz başka. Şuradan bir 93'ümüz var. Şunun merkezinden şuraya 93 zaten tam tanımlı orası.
Trial version.
Onda sıkıntı yok. Şunun tepe noktasından ya da orta noktasından,
Trial version.
bir saniye, orta noktasını şuraya alabiliyor muyum bir bakayım. Gerek yok. Oradan buraya kaç demişiz?
Trial version.
Zaten buradaki de şey nedir adı? Orta nokta, tepe noktası değil. 16. Ona da 16 diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tam tanımlı oldu.
Trial version.
Döndürerek katı oluştur. Şunun etrafında döndür. Onayı veriyoruz. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit bir parçamız. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Trial version.
Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın.